Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda 9. sınıf matematik dersi 2. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. PDF açıklama kısmında mevcut. Siz de eksiklerinizi bu çalışmayla giderip yazılınızdan da 100 alabilirsiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, birinci sorumuz üslü ifadelerle ilgili bir soru. Bakıyorum tabanda 4, 8 ve 2 var. Bunları eşitleyelim. 4, 2'nin karesi, üssü 12, 2'nin küpü, üstünde 3 var, eşittir 2 üssü x. Üssün üssü olduğunda çarparız. 2 üssü 24, 2 üssü 9, 2 üssü x. Tabanlar aynı, üsleri toplayacağız. 2 üssü 33 eşittir 2 üssü x. X de buradan 33 olur. Evet. İkinci sorumuz yine üslü ifadelerle bir denklem sorusu. Yalnız parçalamamız gerekiyor. Parçalayalım. 3 üssü n artı 1'i 3 üssü n çarpı 3 artı 3 üssü n artı 3 üssü n çarpı 3'ün karesi eşittir 39. Burada 3 üssü n parantezini alırsak 3, burada 1 kalır. Burada 3'ün karesinden 9. 9, 10, 13 parantezin içi. 13 çarpı n 39 yapar 3. 3 üssü n 3 ise n de buradan gençler 1 olur. Evet. Üçüncü sorumuz. Karekök 72. Köklü ifadelerde bir 4 işlem sorusu. İçleri aynı yapmalıyım. 72, 18, 58 var. Şöyle bir baktığımızda zaten tanıdık gelecektir. İçleri 2 yapıyoruz. 72, 36 çarpı 2, 9 çarpı 2, 25 çarpı 2, 4 çarpı 2. 36, 6 kök 2, 9 dışarı 3 diye çıktı. 5 kök 2 artı 4 de 2 diye çıktı. 3 kök 2 artı 2 kök 2, 5 kök 2. Onlar sadeleşti ve böylece 6 kök 2 kaldı. Dördüncü sorumuz köklü ifadelerde tanım aralığı ile ilgili bir soru. Şunu çok iyi bilmeliyiz. Eğer derece tekse içi her şey olabilir ama çiftse içi büyük eşittir 0 olmalı. Tek derece, o zaman bunu görmüyorum. Derecemiz 4, içi 8 eksi x büyük eşittir 0, yani x küçük eşittir 8. Derecemiz 2, x eksi 4 büyük eşittir 0, x büyük eşittir 4. O zaman alabileceği tam sayılar 4, 5, 6, 7 ve 8 olur. Topladığımızda burayı da 15, 30 gelmiş olur.
Evet. Beşinci sorumuz iç içe kök ve çarpma kazanımlarını barındıran bir soru. Dereceleri çarpıyorum. 4 kere 3 12. Hayvan gibi kök. 3 sağındaki dereceyi yazıyorum. 3'ün küpü çarpı x. Burada bakıyorum çarpacağım ama dereceler aynı değil. 4 ile 3'ün ekoku 12. 4'tü derece 12 oldu. 3 ile çarptım. O zaman 3'ün kuvvetini de 3 ile çarpıyorum. Çarpı 3'tü 12 oldu. 4 ile çarptım. O zaman 2'nin de kuvvetini 4 ile çarpıyorum. Dereceler aynı olduğu için kökler gitti. Ne kaldı? 3'ün küpü çarpı x, 3'ün küpü çarpı 2 üzeri 4'ten 16. 3'ün küpleri de sadeleştiğinde x buradan 16 gelecektir. Evet, 6. sorumuz oran orantı sorusu. Ters orantılı ifadeler var. 2x, 3y, 4z. Yani x 2 ile ters orantılı, y 3 ile, z de 4 ile. Eşittir diyorum. 2, 3, 4'ün ekoku kadar k diyelim. Yani 12k olsun. Şimdi k dersek orada kesirli ifadeler gelir, bizi uğraştırır. Burada ekok alırsanız daha güzel olur. 2x 12k ise x 6k. Buradan y 4k, z de 3k olacaktır. Verilen denklemde yerine yazarsak x 6k eksi y 4k eksi z 3k eşittir eksi 4. 6k 4k çıktı 2k 3k çıktı eksi k. Eksi k eksi 4 ise k buradan 4 olur. Bize x'i sormuş. X 6k idi. 6 kere 4'ten 24 olur. Evet. 7. sorumuz bir problem sorusu. Bir sınıfta sıralara ikişerli otururlarsa 10 öğrenci ayakta, üçerli otururlarsa 4 sıra boş ve bir sırada da bir kişi. O zaman şunu yapıyoruz. Sıra sayısına x diyoruz. İkişerli otururlarsa 2x, 10 öğrenci ayakta. Şimdi üçerli otururlarsa 4 sıra boş. Önce boş olan sıraları hizmetliyi çağırdık, dışarı attırdık. Sonra bunlara üçerli oturdular. Pardon, 4 sıra boşmuş. 4 tane öğrenciyi, 4 tane sırayı dışarı attırdık. Şimdi üçerli oturdular ve bir sırada da bir kişi oturuyor. Ben burada şimdi üçerli oturduklarını düşünmüştüm. Ama orada iki kişiyi fazla saymışım. O 2'yi çıkardım. Buradan da 2x artı 10 eşittir 3x eksi 12 eksi 2 olur. X de buradan eksi 14, 24 geldi. Burada bırakmayalım çünkü daha soruyu bulmadık. Şimdi x 24 bu sıra sayısı bana sınıf mevcudunu sormuş. Gidiyorum denklemde, yukarıdaki denklemde sınıf mevcudu x yerine 24 yazarsam 2 kere 24 48, 10 daha 58 olur.
8. sorumuz bir mum problemi. Uzunlukları eşit olan iki mumdan birincisi 8 saatte, ikincisi 12 saatte. Uzunlukları eşitmiş. İki tane mum çiziyorum. Çok iyi bakın. Boylarına 8 ile 12'nin ekoku 24 santim diyorum. Şimdi 8 saatte yanıyorsa, birincisi için konuşuyoruz. 8 saatte yanıyorsa saatte 3 santim yanar. X saatte 3x yanar. Geriye 24 eksi 3x kalır. İkincisi 12 saatte yanıyorsa saatte 2 yanar. X saatte 2x yanar. Geriye 24 eksi 2x kalır. Ve bana diyor ki birincinin boyu ikincinin boyunun yarısı olur. Bölü 2. Evet, birinci ikincinin yarısı oldu. Bu denklemden x'i bulacağız. İçler dışlar yaparsak gençler 24 eksi 2x eşittir 48 eksi 6x olur. 4x eşittir 24'ten x de 6 gelir. Dokuzuncu sorumuz. Bir zeytinyağı tankında belli miktar yağ vardır. Kesir problemi. Tanka 25 litre yağ ilave edilirse tankın 3 bölü 7'si boş kalıyor. Tanktan 50 litre yağ alırsam tankın 14'te 9'u boş kalıyor. Burada tankın alabileceği zeytinyağı miktarına payda da 7 14 var, ekoku 14. Tümüne 14x diyelim. Alabileceği tümü bu. Ama içinde belli miktar varmış, ona da A diyelim. Şimdi artık birinci cümleyi okuyalım. Tanka 25 litre yağ ilave edelim. A artı 25 eşittir. Tankın 7'de 3'ü boş kalıyor. O zaman 7'de 4'ü dolu. 14, şimdi şöyle şuraya yazayım. 7'de 4'ü dolu. 7'ye böldüm. 2, 4 ile çarptım. Demek ki 8x kadar oldu. İkinci cümle. A zaten vardı. 50 aldım içinden. Bu kez 14'te 9'u boş. Zaten 14x'ti. 9x boş. Demek ki 5x dolu. Bu iki denklemden bana neyi soruyor? Tankta kaç litre yağ vardır? Alttaki eksiyle çarpalım. Çarptığımda şöyle bir ifade gelecektir. Üsttekini aynen yazıyorum. Eksi a artı 50 eşittir eksi 5x. Topladığımda buradan 75 eşittir 3x oldu. X de 25. Ama bize x sormuyor, a'yı soruyor. Hocam niye x'leri yok etmedin? Çünkü a'ları yok etmek daha kolaydı. Şimdi gelelim yerine yazalım şu denklemde. 8x 200 olur. 25'i bu tarafa atarsam a da buradan 175 gelecektir.
Evet. Son sorumuz bir yaş problemi. Bir babanın yaşı 3 çocuğun yaşları toplamının 3 katıdır. Baba 3 çocuğun yaşlar toplamı. X dersem baba 3x. Diyor ki bana 4 yıl sonra, gerisini okumuyorum. Önce bu 4 yıl sonrayı bir halledelim. 4 yıl ileri gidiyorum. Baba 4 büyüdü. Yalnız 3 tane çocuğun yaşı 4 yıl sonra toplamda 12 artar. Artık babanın yaşı çocuklarının yaşları toplamının 2 katından 4 eksik oldu. Buradan x'i bulacağız. 3x artı 4 eşittir 2x artı 24, 4 çıktı 20. 2x'i sola attım. X eşittir. Buradan 16 olur. Yani baba x'i bulduk. Bize babayı sormuş. Baba 3x'ti. 3 kere 16'dan da cevap 48 gelecekti. Hepinize başarılar diliyorum.